Ben baktım.
Kesinlikle olmaz Berke, kabul etmiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi ben? Yani bu konuyu böyle kestirip atamazsın. Ayrıca tek başına verebileceğim bir karar değil.
Mecburen tek başıma vereceğim karar çünkü senin fikrinin elle tutulur bir tarafı yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi yani bu konuda taviz vermeyi düşünmüyorum. Bitti.
Ben de taviz vermeyeceğim. Bakalım kimin dediği olacak.
Ya sana ben inanamıyorum ya. Sen beni anlamak istemiyorsun ya.
Alo! Ne oluyor?
Kusura bakmayın, özür dileriz. Yani selam vermeyi unuttuk. Nasılsın babacığım? Nasılsın anneciğim?
Ne oluyor?
Kusura bakmayın efendim. Herkese iyi akşamlar.
Hiç öyle tartışıyorduk biz.
Gerçekten mi? Hiç belli olmuyor maşallah.
Ne oluyor?
Eğer çok özel değilse ne tartıştığınızı öğrenebilir miyiz?
Özel değildir canım. Özel olsa bizim evin ortasında tartışırlar mı?
Yok, özel falan değil zaten. Çocuğun öğreneceği yabancı diller konusunda anlaşamadık.
Var.
Şöyle Haluk Baba, ben çocuğumuzun İngilizceden başka ek dil olarak Çince öğrenmesini istiyorum. Duygu da Fransızca diyor, başka bir şey demiyor.
Hangi çocuk?
Hangi çocuk bu? Hangi çocuk olacak Haluk Baba yani bizim çocuğumuz.
Tövbe tövbe. Daha dili bile oluşmamış ana karnındaki bebeğe dil öğretme derdinde bunlar.
Canım şimdi tartışmıyoruz zaten. Çocuğun okul çağına geldiği zaman tartışıyoruz.
Şimdiden.
Bence iyi yapıyorlar çünkü bunlar bu tartışmayı ancak 6 yılda bitirir.
Şöyle efendim, bence Çince çok önemli bir dil. Yani dünya ekonomisine yön veriyor. İş olanakları çok.
Fransızca çok romantik, şiir gibi bir dil. Yani çocuğum öğrensin isterim.
Ya kusura bakmayın ama bu yaptığınız çok saçma. Ya siz daha doğmamış çocuğun öğreneceği dili konuşuyorsunuz. He, daha Türkçe öğrenecek.
Acaba bundan sonra ne tartışacaksınız? Ben de onu merak ediyorum. Mesela şey olabilir mi? Çocuk askere giderken havacı mı olsun, karacı mı? <laughs>
Ya siz onu bunu bırakın. Kontroller nasıl geçiyor ha?
Evet ya. Var mı bizim şu minyatür torunun fotosu ha?
Olmaz mı Haluk Baba? Yani kerata şimdiden poz vermeyi çok seviyor.
Vay vay vay! Gösterin bakayım torunumu.
Hadi hadi Duygu göster.
Torun ne kadar ufakmış.
Aa, öyle demeyin Haluk Baba. Hızla büyüyor. Boyu 6,5 santim, kilosu da 18 gram.
Parmak kadar yani. Bulantıların bitti mi?
Bayağı azaldı anne. Yani yok bile diyebilirim.
Canım bir şey çekiyor mu? Mesela kaymak falan istiyor musun? Böyle Afyon'a gidip gelebilirim hemen.
Sağ ol babacığım. Berke o konuda tam bir uzman.
<laughs> Evet efendim. Duygu aşerirse diye bulunmayacak yiyeceklerin listesini yaptım. Nerede bulabileceğimi belirledim. Her şeye hazırlıklıyım yani. <laughs>
Biz doğuma kadar nasıl dayanacağız Meltem?
Ay sorma yani, ben de bir an önce kucağıma almak istiyorum.
Şair sormuş ya mutluluğun resmini yapabilir misin diye. İşte mutluluğun resmi bu.
Canım kocam.
Ya şu torunuma artık bir isim bulun ya. Yo yo. İki isim bulun. Bir kız bir erkek.
Daha çok erken efendim.
Neresi erken? Şimdi bir isim bulacaksın. Bize ayrı beğendireceksin. Nurten Hanımlara ayrı beğendireceksiniz. Yani işiniz çok zor.
Haluk ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne kadar çok tuz döktün öyle.
Yok canım. Emine'nin eksik bıraktığını tamamlıyorum.
Vallahi ben tam kararında yapıyorum.
Yok ya. Resmi gazetede mi yayınlandı bunun kararı? Az oluyor işte.
Haluk'cum, bir günde alman gereken tuz miktarı 6 gram.
Kim diyor bunu?
Türk Böbrek Vakfı diyor. Hem de her yerde bağıra bağıra söylüyor.
E peki 6 gramdan fazla alırsak ne oluyor?
İşte böbrek hastalıkları oluyor.
İyi de tuz koymayınca da tadı çıkmıyor.
Hayatım, böbrek hastası olursan da bu sefer hayatın tadı çıkmıyor. Lütfen Haluk.
İyi tamam.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.